Herkese selam, ben Firacher. Bugün sizlerle birlikte mutantın nasıl öldürüldüğüne bakacağız arkadaşlar. Oyunun içerisinde size gerekli bütün taktikleri vereceğim. Arkadaşlar öncelikle şu arabamızı yapalım, ondan sonra bir devam edelim. Evet arkadaşlar, arabayı bitirdik. Şimdi bakalım ilk mutantı bulduğumuzda kayda oradan devam edeceğiz. İlk mutantı nasıl öldürdüğümüzü sizlere göstereceğiz. Bu videoyu atlatmayın arkadaşlar. Oyundaki size bütün silahları kullanmayı göstereceğiz. Oyunda sizin hiç bilmediğiniz bazı silahlar da var. Onları ilerleyen dakikalarda hepsini göstereceğim. Evet, ilk zombiyle karşılaştık. Zombileri alt etmenin birinci yolu böyle arabayla, Allah. Birinci yöntem böyle arabayla çarpabilirsiniz ama araba böyle pert olabilir. Bu yöntemi pek tavsiye etmiyorum. Evet, birinci yöntem bu ama bunu sakın denemeyin. Yoksa sonunuz böyle oluyor. Şimdi ikinci yönteme geçelim. Evet, ilk mutantımızın yanına geldik. Burada bir tane silah var içeride. Hemen onu almam gerekiyor. Evet, burada bakın hemen hemen ölmeden aldım şunu, çıktım. Bakın bunu şu alt kısmından F ile tuttum. Çevireyim. Tamam. Bunu vurduğumuz zaman biraz canı gidiyor. Bu çok güçlü bir silah değil. Ve kamerayı salladığım zaman bak şap diye ses çıktı.
<laughs> Sinek öldürür gibi öldüreceksiniz arkadaşlar. Şlak şlak. <laughs>
Evet, şu anda mutantı biraz zor oldu ama öldürdüm. Böyle şıp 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 vura vura mutantı öldürdük. Al bakalım, bu silah senin olsun. Heh, tamam, güzel. Mutant artık onun. Evet arkadaşlar, mutantlara saldırmanın bir diğer yolu da burada bowling topları var. Bowling topları, Mustafa abi gel beraber öldürelim bunu, bakalım ne kadar hasar vermiş, gel.
Geliyorum.
Ben bir tanesini aldım, bir tanesini de Mustafa abi aldı.
Hemen alıyorum.
Şimdi bunlarla kamerayı sağ sol yapa yapa ileri geri kaçarak vuracağız.
Abi gelmiyor değil mi?
Ölmemek için biraz uzaktan geri geri duracağız. Tek başınıza yaparsanız ölebilirsiniz ama iki kişi yapın daha rahat olur.
Öleceksin, öleceksin Ahmet. Kaç kaç kaç.
Evet, tamam.
Öldü.
Evet, öldürdük. Mutantı da bu şekilde bowling topuyla öldürebiliyoruz. Evet, diğer mutantlara geldik. Burada başka bir taktik deneyeceğim. Şimdi mutantlara ilk geldiğimizde hemen şuradan şişeyi aldım. Bakın bunu aldım. Böyle önüme siper ediyorum. Böyle havaya kaldırıyorum mutantı ve bana gelemiyor. Yani şöyle önüme tutup yapmıyorum. Havaya kaldırmaya çalışacağım ama biraz zor bu. Burada tahta var. Tahtayla deneyelim. Allah, <laughs> öleceğiz, kaç. Kaçalım bence, ölüyoruz. Baltayı al.
Kaçamıyoruz.
Baltayı <laughs> sabitle kaç. Atla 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 baltayı.
<laughs> Allah. <laughs>
Evet arkadaşlar, oyundaki bir diğer silahımız balta. Baltayı tuttum elimde. Yine aynı şekilde sağ sol yapıyoruz. Baltanın hasarı diğerlerine göre biraz daha yüksek. Ama öleceğim. Mustafa abi yardım et çabuk. Al baltayı, vur şuna. Çabuk gel, çabuk çabuk. Kendine çek, kendine çek. Evet, baltayla.
Bu şekilde öldüreceksiniz arkadaşlar.
Ama yine savaşmanızı tavsiye etmem. Çünkü hangi silah kullansak kullanalım hepsi güçsüz.
Ahmet oy bir sürü adam var burada,
Kaç.
Evet arkadaşlar, diğer taktiğimiz de bu. Mutantın kafasına birkaç eşya koyduktan sonra bir tane silah yerleştiriyoruz. Kendini sizi kovalarken ölüyor. Bak bu topu aldım geri. Şu bidonu bunun kafasına yapıştırdım. Sonra bunun kafasına silah yapıştıracağım. Sonra bizi kovalarken ölecek. Tamam, bunun gelesi yok. O zaman oyundaki bir diğer silahımız da arkadaşlar dinamit. Dinamiti elimize F'ye aldıktan sonra bu şekilde sol tıka basıyoruz. Sonra zombinin kafasına yapıştırıyoruz. Ve asla ıskalamıyoruz dinamiti. Abi dinamiti bozuk vermişler. Evet tamam. Oyunda silahımızı F'ye bastık aldık. Farenin sağ tıkıyla şöyle çeviriyoruz yönünü. Yukarı çevirelim. Sonra biraz sağa. Heh, tamam. Evet yönünü düzelttim. Artık görebiliyorum. Hala sağ tıka basılı tutuyorum. Şimdi bıraktım sağ tıkı. Geldim. Sonra buna vuracağız ama buna kalkan yapmışız. Şu bowling topunu çekmek lazım biraz sanki. Heh.
Dur ben alayım onu.
Şöyle silah yan tuttum.
Aldım.
Tam ağzının ortasına tak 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 tak.
Canı gitmiyor gibi sanki.
Evet yanlış. Çünkü bidon var kafasında. Bunu sanki biraz savunma yaptık buna. Evet tekrar nişan alıyorum. Evet.
Hah. Oy.
Kafasına doğru sıktığım zaman öldü. Evet arkadaşlar, diğer taktik için kilisenin oraya geldik. Şimdi burada bu şekilde mutandı kaldırıyoruz ve havada tutuyoruz bu ikisini. Bize saldıramıyor ama aşağıdaki diğeri bana saldırıyor. Yani tek kişi olurlarsa eğer kutuyla buga sokabiliyoruz onları ama tek bir kişinin olması lazım. Evet arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.